Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Özer Berkay, Müsait Berkay Kafam diye soruyoruz. Yanımda Eray var. Holiday Resort yapıyoruz bu arada.
Evet arkadaşlar, ben Eray. Bugün sizlerle Minecraft Hunger Games oynuyoruz.
Güneş bu arada nerede lan güneş? Benim arkamda. Aynen.
Tamam.
Yani şurada. Sağ taraf. Benim orada. Sen şey gibi.
Solum.
Senin solun aynen. Bu arada galiba o adam hacker birisi fly açtı daha demin çünkü.
Aynen abi, ben dedim o adam ya lobide ya kırdı ya da kırdı. Bu adam kas kat falan oldu.
Yürü abi yürü, ben güneşe gidiyorum bak.
Ben de
İyi, iyi zırh aldım.
neredesin abi, ben güneşteyim.
Arkandayım. Ben ortaya daldım ki.
Zehra şurada şu adamı K V P.
Ustadım seni. Çok değişik bir taşıdı.
Lan beni
Yürü. Ya. Abi döverim seni.
şimdi adamlar kılıç buldu kanka. Taş kılıçlı.
Kaç.
La adamın taş kılıcı var, gel.
Neredesin?
Dur dur. Ben yukarı çıkıyorum. Çabuk gel.
Çık sen yukarı. Benim kılıcım kılıcım yok ki. Aa, kılıç buldum tamam.
Benim de kılıcım yok. Çabuk yukarı gel.
Yukarı geliyor, bekle beni.
Çok iyi zırhım var.
Saklan, bir şeyler yap, kaç. Kaç. Ölme. Ölecek gibi değilsin değil mi?
Yok adam peşlemiyor da.
Dur, geldim. Gördüm seni Eray.
Kılıcım var, tamam.
Tamam, aferin sana. Aldı mı buradaki bütün tiyurtuları?
Almadım daha, iyi bir tanesini alayım.
İyi, ben de şuradakini alayım. Kesin almışsındır burayı. Bakayım. Oo, almamışsın. Adam geldi.
Kanka dur. Kanka bekle. Kanka kanka. Kanka.
Abi adam ne yaptı öyle? Lan Eray yardım et. Eray ölüyor. Eray ölüyor. Öldü. Öldü Eray, bay bay. Oo, ölmedim, yarım kalp kaldı.
Çekil. Al Berkay.
Dı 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 dı. Ee, Eray sana.
İki diamond iki iron'ım var.
İyi.
Oh. İki diamond iki iron hadi.
Dı. Al şunu, yay al.
Yay var, yay var.
Bir var.
Yemek aslında çok dolduran yemek.
Al.
Abi yemek var çabuk. Çok dolduran yemek var.
Ya şerefsiz, ben açtım orayı ki kendisi girdi. En azından ben aldım ortayı.
Ya ben de olta aldım ki olta vardı orada. Ben bir tanesini sana bıraktım bunları. Kanka ben o diğer T N T'yi alayım.
Hop hop. Sen al oradaki tier ikiyi, gel burada bir kılıç yapalım bir.
Kanka benim iki tane diamond, iki tane de iron'um var.
Sen bana yap kılıçları.
Kanka adam
Kılıçları yapsana.
crafting
Gerizekalı arkamızda var. Dur gelsene.
arkamızda.
Geri gel, geri gel.
Ha, ha dur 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 bekle dur. Ee, bir chestleri alayım.
Sen alttaki tier ikiyi al, ben üste çıkacağım. Tamam.
Bu diamond. Ben adam.
İyi. Ay.
Kanka sen neredesin?
Senin oradayım ya, bir çıkamadım dur.
Allah. Allah. Ha. Ben gidip kılıçları yapıyorum o zaman.
Sen yap.
Diğer diamond'ın var mı?
Bakayım yok.
Olsaydı sana da yapardım.
Bakayım.
Arkadaşlar bu arada bu video çıkarsa bilginiz olsun. Arkadaşlar bence e, şey envanter düzeni şöyle olsun. Bir kılıç, iki olta, üç yay olsun, dört F S olsun. Neden diye sorarsanız e, noob envanter düzeni derseniz adam var. Adam var, ben hemen ulaşmak istemiyorum.
Geri gel, geri gel, geri gel, ölme. Geri gel, ölme, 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 geliyorum. Geldim Eray.
E, neden diye sorarsanız arkadaşlar e, çünkü
Herkes eli, eli. Abi adam geldi, korktum la. Eray yürü. Gitti adama.
buz, buz kanka buz, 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 buz.
Çekil.
La adam ölmemiş.
Ölmedi o. Öldüm zannettim.
Ben bir öl- Çekil, çekil ben keseyim. O kadar blok kitap. Kanka.
Diamond çıkmamış. Abi dışarıdan ambulans sesleri duyuluyor. Gene bir olay oldu.
Çok dolduran, çok dolduran yemek atsana, çok dolduran yemek.
Al. Ah.
Hadi tamam.
Başka yemek yok oğlum.
Tamam gel yukarı.
Şuradan tırmanacağım. Ben hiç sudan çıkmaya uğraşamam.
Evet, evet arkadaşlar, e, neden diye soruyorsunuz arkadaşlar? Çünkü genelde e, çoğu pro olan kişi e, dö-, mesela dörtte yayı falan kullanıyor. Sonra üçte F, ikide F sürüyor mesela. Bazıları üçte F sürüyor.
Ya bir dakika, ben bir şey daha söyleyeceğim.
Evet.
Eray bir dakika. Ee, bazıları da mesela bazı elleri küçük olabilir, parmakları elleri değil de parmakları uzunluğu küçük olabilir. üç F hani böyle zar zor yetişiyordur. O yüzden hangisine rahat oluyorsunuz? Mesela ben şöyle kullanıyorum. Ee, bir de kılıç, iki de F L S, üç de olta, dörtte de yay. Dur ben bakayım şimdi.
Arkadaşlar bence benim dediğimi kullanın. Çünkü üçte yay, ikide olta.
Yap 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 hadi yap.
E, çünkü şöyle bir rahatlık olabilir. Şey, e, dörde F N'si koyarsınız.
Ama benim parmağım üçe daha
Iron kılıcın var mı?
yok.
dörde F N'si koyarsınız. Sonra beşe de F N'si koyarsınız. Bence F N S yapmanız öyle daha rahat olur. Yani Yani ben şahsen böyle düşünüyorum.
Hadi.
Bir dakika, envanter düzeni.
Benim inventory'de, inventory'de o kadar dolu değil.
Alabilirim.
Adam mı gördü?
Al tekne.
Ver.
Yok. Bir tane varmış. İki tane vardı. Adam var.
Aynen adam görmüşüm demek dediğim gibi. Dur.
Adam flyer'ı kesiyor. Oo, block it. Kanka chestplate alabilir miyim?
Chestplate.
Adam var flyer'ını.
Diamond'ı versene.
Al.
Hop, Diamond Sword yapmaya gidelim şimdi, gel. Bir, Golden Apple var mı?
No.
Dur bir tane atacağım sana.
Al tekne.
İyi güzel. Al bir tane Golden Apple. Şöyle. Bir de alayım. Şöyle bir inventory, inventory ya da envanter düzeni yapayım. Şuraya. Tamam. Gel yukarı.
Ha, arkadaşlar bu arada e, yani bazı YouTuber'lar mesela team olmam, e, zaten biz bu oyunu yani üçlü team de olsak, dörtlü team de olsak biz bu oyunu kazanmak için oynamıyoruz. Biz bu oyunu yani arkadaşlarla eğlence olsun diye oynuyoruz.
Allah. Ya zaten çoğu çok hacker var diye normalde ben tek başıma video çekmeye çalışıyorum. Hacker çıkıyor, makro çıkıyor. Ee, ben de makro bastım oradaki adamı.
Hayır mesela mesela arkadaşlar geçen e, yine Hunger Games oynuyorum böyle tek başıma. Adamı tam keseceğim. Adam kaçıyor. Sonra altın elma yiyor. Canını dolduruyor. Gelip makro basıp kesiyor yani. Böyle bir şey olamaz.
Evet, ben de makro kurdum abi. Şu an bak. Bir dakika makroyu göstereceğim. Şu an belki o kadar nasıl olduğunu göremiyorsunuz. Eray sana vuracağım, kaç kalbi gidecek bakalım. Kaç kalbi gitti?
Bir buçuk.
Bir de şöyle makroyu daldığınızı düşünün. Bak partiküller particle partiküller nasıl havada uçuşuyor.
Lan oha. İki buçuk. İki buçuk. İki buçuk ay. Elle. Vallahi ben de makro kurulu değil abi. Ben kurmuyorum bak.
Ben ben hackerlara makrolara basıyorum sadece.
Bak. Bir dinle. Ben neden, e, ben neden kurmuyorum?
Normalde makro kullanmıyorum.
Ben ısınmak için e, şey Battlegrounds'a giriyorum M C S G'de. Sonra adam mesela makro ekliyor. Blok kitle adamı kesiyorum herkesi. Arka arkaya mesela beş kişi kesiyorum. Çok yani bayağı ısındığım zaman.
Hadi gel.
Bayağı ısındığım zaman. Sonra adam diyor I guess Türk Hex'in işte
Bu arada Eray'ın yeni ismi çok garip olmuş.
bazı
O ne lan, Eray V C S G.
ya M C S G değil. Eray Minecraft Survival Games. Ben onu öyle düşünüyorum.
Vallahi hiç tekne harcayamam. Kırılacak.
Hayır kırıldı.
İşte.
Yeni bir tane yaparım dermişim. Hadi gel.
Bekle. Yani o yüzden ben şey yapıyorum.
Daha demin şurada bir tane adam görmüştüm sanki.
Arkadaşlar bu arada isterseniz isterseniz bu bölümde bilgisayarı Minecraft'ta kasanlar için e, bir sistem
Aynen adam orada bak. Ortada gel. Abi bal bal okluyorum ya. Gel dur aşağı. Abi adam da lagger ha.
sistem ayarlaması yapabilirim. Adam var bir tane daha.
Eray dur gitme. Hemen dalma oğlum. Ben yemek yedim dur. Nerede adam? Tamam yürü.
Arkadaşlar söylediğim gibi
Oha lan. <laughs>
isterseniz bir bölümde de Minecraft ayarları yapabilirim.
Eray dur oklayalım okla. Okla Zehra P V P.
Kasa, bilgisayarı kasanlar için. Abi bu pekte de güzel ya.
Ya pek güzel olmuş. Yayı şahsen biraz beğenmedim. Ama güzel.
Ben çok beğendim. Ben çok beğendim. Hiç kas.
Abi oklayamıyoruz adam. Bence oklamayalım.
Texture pack hiç kastırmıyor. Ben o, o kadar
Güzel ya. İş, e, İsmet abi yaptıkları güzel oluyor zaten. Abi bir vuramıyoruz adamı ya yürü. Çek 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 seni ya. Çekemedim. Keşke botumu kullanmasaydım diyorum şu an. Abi adam lagger sen vurunca gidiyor öyle. Uçuyor.
Hop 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 hop. Hop hop hop. Hop, hop, hop.
Yemekler benimdir. Dur okları da toplayayım da. Tamam.
Hop.
Okula bakayım. kırk yedi oku varmış ya benim. Yoksa topladım diye mi?
Lan benim hiç okum yok.
<laughs> Gel atayım biraz. Gel al. Attım yirmi tane.
Nerede? Nereye attın?
Yan, yanına attım. Almışsındır. Oba, ortaya gidelim lan.
Koş koş. Botun var mı?
Yok.
O zaman
Senin?
benim var.
Sen beni bulsana. Bu arada arkadaşlar size bir tavsiye. Ee, normalde yürürken hani normalde böyle suda değilken karadayken elle buslayınız. Suda da e, hani
Arkada adam var. Bir dakika arkana bak bakayım.
dur bakayım göremedim ki.
Allah.
Sudayken de oltayla buslayınız. Çünkü hani bir koyuyorsunuz adam çok uzaklaşıyor. Oltayla buslayın. Tabii elle de al.
Allah biri arıyor. Biri arıyor. Ee, videodayım videodayım.
Eray.
Lütfen sonra arayınız. Bay bay. Ben sizi arayacağım.
Her neyse. Videoda olabilecek durumlar tabii ki. Ne de olsa sizden başka kimse video çektiğinizi bilmiyor. Bir de video çektiğiniz kişi varsa o biliyor. Yürü lan.
Buz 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 buz. Yapma. Sık.
Allah.
Adam var. Dikkatli ol, shift'e bas. Adam var mı? Adamlar shift'e basıyor olabilir. Adamlar şu an shift'e basıyor olabilir.
Yok. Ben yerime geçtim.
Adamlar bizim kadar.
Bir dakika şöyle bir ayarlara bakacağım. Parlak parlak gerçekçi. Şunu bir kapalı yapacağım. Yumuşak ışıklandırma.
Evet arkadaşlar, bu arada söylediğim gibi yine e, ister
Ay yumuşak ışıklandırmanın ne olduğunu buldum. Oo. Oo.
neymiş?
Kapalı olsun ya, ben parlak severim oyunda. Yumuşak ışıklandırma yapacağım böyle şey. E, blokları ışıklandırma ekliyor hafiften şöyle kenarları yanları falan. Aa gerek yok.
Ortadakileri sen al, yandakileri ben.
Alırım. Ayrı zırhları da al ki adamlar almasın. Yalnız ben her şeyi sömürüyorum. Dur.
Estağfurullah. Set çıktı. Kanka sen, sen ben koruyorum, sonra sen şey yap.
Eray dikkat et de. Ay ya. Üf ya. Abi e, şu biraz saçma olmuş. Bazı yemekler default, bazıları e, hani normal yemekler, bazıları default işte dediğim gibi. Ama güzel ya. Şu tavukları nereden bulursa çok güzel.
Berkay koru lan. Kanka bana bir tane tavuk alsana, hiç görmedim tavuğu.
Koruyor koruyor. Daha bitti, yedim.
Kanka al şunu, şunu al.
E, ne yapalım? Adam arabaya gidelim artık, ne yapacağız? Gel aslında bir
Abi gel güne, güneşe gidelim, güneşe.
e,
Gapple falan buluruz. Bende iki tane gapple var.
ben de bir tane. Şu anda sen güneşe gitmiyorsun.
Güneşe giriyorum. Haydi.
Hayır.
Haydi.
Ben nereye bileceğiz?
Evet arkadaşlar, bir daha hatırlatma yapayım. İsterseniz size Minecraft ayarları yani çekebilirim.
Ben çekerim.
Berkay, sen ne bileceksin ya? Bu ayarları en iyi ben biliyorum. Kastırmama ayarlarını. Arkadaşlar siz söyleyin, ben çekerim.
Bildiğim kadarıyla.
Siz merak etmeyin.
Helal birbirimize ayrıldık. Hayır hayır.
Adam, adam görürsen tekneye bin kaç.
Ya botum kırıldı. Teknem kırıldı.
Bak yeni zırh bulursan eskisiyle değiştir yani at. Hiç yenilemeye uğraşma, direkt at. Kanka tavuk bulursan Allah aşkına bana versene ya. Hiç gerek
Tamam gel yukarı da. Birbirimize emniyeti alalım. Ölmeyelim. Ha tüy diye alamadım ben. otuz yedi tane okul var senin.
bilmiyorum. yirmi beş.
Tamam.
Yarısının yarısını atsana. Hatta yarısının yarısının yarısını. Du, du, du.
Buradaki chest'i sömürmüşler galiba. İki, içinden iki tane elma çıktı. Hangi chest'in içinden iki tane elma çıkar ki?
Çıkıyor ki.
Eray burada bir tane adam var, dalıyor.
Kanka tavuk var mı?
Down, no.
Tamam gel şurada git yırtıya bakalım. Tavuk bak.
Gel hadi.
Aynı anda açalım. Tavuk varsa ben alayım. Diğer her şeyi sen al.
Tamam.
Ama oku da ben alayım. Benim okum az ya.
Tamam.
Okla tavuğu ben alayım.
Yürü. Tavuk yok.
Kanka demir zırhı al, değiştir demiştim.
Sen al vallahi hiç uğraşamam.
Neredesin? Neredesin?
Gidiyorum.
Kasinoya mı?
Aynen. Gel sen de.
Bekle, orada tier iki var. Sana tier ikiyi bilmiyorum.
Biliyorum.
Gösterdim değil mi?
Hayır ben senden önce biliyordum.
Hayır mal. Ben, orayı ben sana gösterdim.
Hangisi? Hayır ben oraya adamlar gördüm. Adam baktım burada adam var burada.
Bekle, neredesin?
Aa şey buldum, tavuk buldum, gel yanıma. Al.
Ha bak bu tier ikiyi sana ben gösterdim diyorum.
Hayır ben bunu adamla keşfettim. Oğlum. Adam baktı burada chest alıyor, bir kestim. Ya chest almıyor da chest'i buradaydı, baktım chest var. Aldım, açtım chest'i.
Ah, tavuk çok güzel la.
Hadi gel. Aynen çok güzel ya. Yürü, adam var içeride. Adam var içeride.
Bu yarım kalp fall damage yedim.
Lan.
Tabii pişmiş tavuk.
Gel. Adam burada bir yerlerdeydi zaten.
Allah bilirsen çiçeği adam zannetmişsindir. Aynı bir YouTuber gibi.
<laughs> Ghost Gamer. Aa bak adam burada işte. Çiçek var bir de yanında.
Yakacak yakacak. Dikkat yakacak.
Okumuz var. Oklarız.
Lan ne güzel adamı okula Katniss yapacaktım ha.
Allah'ım birleştir şunları. Daha zırhın kuvvetlensin. Efenes ister misin?
Yok almıyorum. Ya da ver ver. Ya da verme verme.
Berkay kafa mısın kardeş?
Ya da ver ver ver. Tamam ver.
Oo, otuz bir tane tüyüm var. altmış dört artı otuz bir tüy. Abi al yemek al, Allah aşkına yemek al. Lütfen yemek al. Yemek al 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 Allah aşkına al. Al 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 Allah aşkına.
Bu kadar mı var lan sende?
Hayır.
Bak bendekileri bütün yemeklerin hepsini şuraya atayım sana.
Ben atayım ama almak yok.
Tamam.
Benimkiler daha fa- Ya.
Dört tane golden apple varmış şerefsiz.
Ya ver ya. Ya ver.
Al.
Ya al işte yemeklerimi de al.
İki tane.
Ya. Ya. Ya sen salaksın biliyor musun? Sen salaksın. Sen gap salaksın.
<laughs> Ne olacak gerizekalı, hepsi bende şu an.
Özür sana alma.
Yalnız bende bir tane golden apple var. E siktir, zaten golden apple yemeyeceğiz.
Olabilir alma.
Zaten golden apple yemeyeceğiz. Ben biliyordum senin golden apple fazla olduğunu.
Al iki tane vardı. Adamdan çıktığını bilmiyordum bile. Daha Golden Apple'ların sayısına bile bakmamıştım. Ya ver yemeği, yemek ver. Altına avuç ver, bir şey ver. Geberirse karışmam.
Ay. Lan.
Hack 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 hack. Hack. Hack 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 hack. Hack ya da makro bastım bilmiyorum. Bir abi daha.
Ee, golden apple yemek yok, yedim mi? Ben de yiyeyim o zaman.
Tamam ye bir tane. Ha, bekle benim canım dolmadı.
Hazır. Kaç ok?
otuz beş tane okum var. Tam İzmir. Oo, King.
kırk altı. otuz beş tane bırakıyorum.
Bak Golden Apple'ı at. Ateş at bir dakika. Golden Apple ateş at.
Zaten yok, zaten yok.
Yedin mi?
Evet.
Doğru söyle bak. Deathmatch sırasında yersen.
Yemedim.
Hadi bekle ok yapayım. Evet.
Oğlum otuz beş tane oku var işte. Bırak. Yapma. Of, hadi bakalım, inşallah alırım seni.
Ben aldım. Go.
Hazır. Go.
Abi ok V S'ye girmeyelim. Şey. Katniss. Oh my. Doğru doğru doğru. Doğru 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 doğru. Doğru doğru doğru. Altına uçuyorum.
Tamam. Ama golden, golden apple yemek falan yok.
Allah okumu yap.
Abi ok V S'ye girme please. Please. Abi ok V S'ye girme işte. Abi oha. Ok V S'ye girme abi.
Uuu G G.
Var ya ok V S'ye girmesek almıştım ha.
<laughs> Ya benim de okum zaten o kadar iyiydi ki. Her neyse arkadaşlar, e, bir videodan sonuna geldik. Solda video çıktı. E, başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay. Sizi seviyoruz.